Kıymetli takipçilerimiz, değerli izleyiciler, Yıldırım hocamızla beraber geçmişte bildiğiniz ya da bildiğinizi zannettiğiniz birçok başlığı doğru haliyle kendisinden dinlemiştik. Bugün ise konumuz Türkiye'nin ilk genel grevi olarak kabul edilen TÖS, bin dokuz yüz altmıştaki büyük öğretmen boykotu. Doğru mudur hocam?
altmış dokuzdaki.
Yanlış. bin dokuz yüz altmış dokuzdaki büyük öğretmen boykotu. Hocamızdan hemen düzeltme geldi gördüğünüz gibi.
<laughs> Rica ederim.
Hocam hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Merhaba, merhaba.
O zaman çok fazla seyircilerimizi de bekletmeden hemen sizin, sizden Türkiye'deki ilk genel grevi TÖS'ün eylemini dinlemek isteriz.
Evet, ben elli yılı aşkın süredir bu işi öğrenmeye çalışanlardan biriyim. Benim en beğendiğim sendika Türkiye tarihinde Türkiye Öğretmenler Sendikası, TÖS. bin dokuz yüz altmış beş yılında kuruldu. sekiz Temmuz bin dokuz yüz altmış beş. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir darbesinden sonra anayasa değiştirildi ve TÖS ne yazık ki faaliyetine son verdi. TÖS o dönemdeki öğretmenlerin yaklaşık yarısını bünyesinde bir araya getirdi. Yani yüz kırk bin dolayında öğretmen var bin dokuz yüz altmış beş altmış dokuz döneminde. TÖS bunun yetmiş iki binini üye yapabildi ve Türkiye tarihinde gerçekten derleyici, toparlayıcı, saygınlığı olan, Atatürkçü, çok net bir biçimde Atatürkçülüğünü ifade eden, milliyetçi olduğunu çok açık şekilde ifade eden ve tavırları ve davranışlarını buna göre belirleyen bir örgüt. Örneğin o yıllarda Amerikalıların casus olarak Türkiye'de gönderdikleri, Türkiye'ye gönderdikleri barış gönüllüleri var. bin iki yüz kadar barış gönüllüsü. Bu Amerikan casusları hafta sonları köylerimizi dolaşıyorlar. Bizim etnik yapımızı, inanç yapımızı uyguladıkları anketlerle tespit etmeye çalışıyorlardı. Bunlara karşı en etkili mücadeleyi veren Türkiye Öğretmenler Sendikası'ydı. O yıllarda bin dokuz yüz ellili altmışlı yıllarda e, ilkokul çocuklarına Amerika'dan gelen peynir yedirilir ve süt tozundan yapılan süt içirilirdi. Türkiye Öğretmenler Sendikası buna kesinlikle karşı çıkıyordu. E, çocuklarımıza Amerikan süt tozundan yapılmış sütün içirilmesinin zaman içinde bir sürü olumsuzluğa neden olabileceğini ifade ediyordu. Gerçekten tam bir milliyetçiydi e, ve gerçekten Atatürkçüydü ve Atatürkçülüğü, gardırop Atatürkçülüğü gibi algılamıyordu. Onun devletçiliğini, halkçılığını, planlı ekonomisini çok bilinçli bir biçimde savunuyordu. Bu amacıyla da özellikle köyleri Atatürk inançları, Atatürk devrimleri, ilkeleri doğrultusunda yönlendirme çabası nedeniyle büyük saldırılara maruz kaldı. Efsanevi bir genel başkanı vardır, Fakir Baykurt. Fakir Bey bir edebiyat e, Açıkçası edebiyatımızın önemli isimlerinden biriydi. Biraz zorlaya ede onu genel başkan yaptılar. Yani genellikle sendika genel başkanları pek hevesli olur, birbirleriyle rekabet eder. E, Fakir Bey ite kaka mecburen başka çaresi kalmadığı için genel başkanlığı <laughs> kabul etti.
Doğal lider. Biraz daha.
Çok ilginç bir insandı. Saygıyla anıyorum, rahmetle anıyorum.
Allah rahmet eylesin.
E, şöyle, bugünkü sendikalarla kıyasladığımızda yetmiş iki bin üyesi varken sendikanın sendika yöneticilerine tahsis ettiği bir özel araç yoktu. Fakir Bey ve diğer yöneticiler, e, Talip Öztürk, Musa Emmi diye bilinen kişi, e, Mahmut Makal, hep saygıyla anıyoruz. Onlar mesela bir şehirden diğer şehire giderken şehirler arası otobüsleri kullanırlardı. E, bir de unutulmaması gereken bir olay, bir genel e, yönetim kurulu toplantısında yönetim kurulu üyelerin e, bir kısmı toplantı başına bir para talep ediyorlar. Huzur hakkı dediğimiz. Fakir Bey buna karşı çıkıyor. Diyor ki biz yoksul bir halkın öğretmenleriyiz. Onu zenginler, bankalar, şunlar bunlar yapamaz ama bize yaraşmaz diyor, yakışmaz diyor. Fakir Bey'in bu tepkisine rağmen oylama yapıyorlar ve yönetim kurulundan huzur hakkı ödenmesi çıkıyor. Fakir Bey istifa edip çıkıyor.
Çoğunluk kazanıyor.
Yani genel başkanlığı bırakıyor. Genel başkanlığı bıraktığı dönemde TÖS'ün üye sayısında ciddi bir azalma oluyor. Bunun üzerine TÖS olağanüstü genel kurul topluyor yaklaşık altı ay sonra ve Fakir Bey yeniden genel başkanlığa getiriliyor. Çok büyük eylemleri var ama çok büyük saldırılara maruz kalıyorlar. E, kuruluşunun e, bin dokuz yüz altmış dokuz dördüncü yıl dönümünde sekiz Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda genel kurullarını diyorlar ki hep Ankara'da yapıyoruz, başka yerde yapalım, Kayseri'de yapalım. Kayseri'yi o dönemi bilenler bilir, Alemdar Sineması diye bir sinema vardı, büyük bir sinema. Genel kurulunu orada topluyor. Fakat o genel kurul dört yüz beş yüz kişilik genel kurul ve delegeler, e, Kontrgerilla'nın böyle gençleri, çocukları kullandığı bir saldırısına maruz kaldı. Molotof kokteylleriyle saldırdılar. Alemdar Sineması'nı yakmaya çalıştılar. Asker kurtardı öğretmenleri. Cemselerle şehir dışına çıkarttılar. Ankara'ya geldiler ve Ankara'da Siyasal Bilgiler Fakültesi e, amfisinde genel kurulu tamamladılar. Buna tepki olarak bir de o yıllarda enflasyon biraz yükseldiğinde memurların satın alma gücü düşmüştü. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında on beş on sekiz Aralık'ta büyük öğretmen boykotunu yaptılar. Bence tarihimizin en başarılı genel grev girişimidir.
O dönemde daha önce de söyledim yüz kırk iki bin öğretmen vardı. TÖS'ün üye sayısı yetmiş iki bindi. Bir de rahmetli oldu yine Kenan Keleş'in başkanlığında İlksen vardı. Onların bazı iddialara göre beş altı bin üyesi ancak var.
İlk senin açılımı neydi hocam?
İlksen İlkokul Öğretmenleri Sendikası.
İlk yine öğretmen sendikası.
Onlar kademe sendikacılığını savunuyorlardı. Yani toplansa seksen bini falan buluyor. yüz dokuz bin öğretmen dört günlük genel greve katıldı. Müthiş bir rakam.
Türkiye genelinde.
Ve TÖS gelen aidatları o kadar dürüst, israfa yol açmadan kullanmıştı ki açığa alınan öğretmenlerin eksik ödemelerini tamamladı. on bir on iki tane de öğretmen meslekten çıkarılmıştı. Onların tüm ihtiyaçlarını TÖS kaynaklarından kullandılar. Bunun sayesinde, bu eylem sayesinde tüm memurlar ciddi bir aylık artışından yararlandı. bin dokuz yüz altmış beşte çıkan Devlet Memurları Kanunu'nun mali hükümleri ayrı bir kanunla düzenlenecekti, düzenlenmemişti. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında, yetmiş yılında Finansman Kanunu çıktı. Finansman Kanunu altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun mali hükümlerini uygulamaya soktu. Böylece memurların satın alma gücü bin dokuz yüz altmış dokuzdan yetmişe kadar satın alma gücü yüzde altmış sekiz dolayında arttı. Ve TÖS'ün on beş on sekiz Aralık bin dokuz yüz altmış dokuz Büyük Öğretmen Boykotu diye bilinen o genel grevinden sonra ülkedeki tüm memurlar yüzde altmış beş altmış sekiz oranında bir gerçek aylık artışından, gerçek ücret artışından, satın alma gücündeki bir artıştan yararlandı. TÖS on iki Eylül, on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir darbesinden sonra faaliyetine son vermek zorunda kaldı ama o gelenek devam etti. TÖS dendiğinde de akla yine köy enstitüsü mezunu öğretmenler gelir. Çünkü Fakir Bey'de, Talip Öztürk'te, Mahmut Makal'da bütün o dönemin önder kadrolarının büyük bölümü o bizim son derece önemli bir girişimimiz olan İkinci Dünya Savaşı sırasında kurulan ve savaş sonrası dönemde yabancı güçlerin de müdahaleleriyle kapatılmak durumunda kalınan ellili yıllara sarktı ama o baskılar o yıllarda artmıştı. Köy enstitüleridir. Ben o nedenle e, TÖS'ü kuranları, e, TÖS'ün yönetiminde bulunanları, TÖS'ün o mücadelesine katılanları saygıyla, aramızda olmayanları da rahmetle anıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Biz de saygıyla anıyoruz sizin vasıtanızla bir kez daha. Hocam sormak istediğim bir şey var. Kaçırmış da olabilirim bilmiyorum ama Fakir Bey lakabı mı yoksa dürüstlüğünden dolayı böyle bir
Adı adı Fakir Baykurt.
adı Fakir Baykurt?
Fakir Baykurt Ispartalı bir köylü çocuğu. Köy enstitüsü sayesinde o köyden çıkıp e, Türkiye'nin en önemli edebiyat isimlerinden biri oluyor.
Şeyi merak ettim hocam, biraz önce bahsettiniz ya, çok dürüsttü falan, hani bize huzur hakkı yakışmaz.
Ya olağanüstü bir insandı.
Hani acaba bu namından dolayı mı fakir Baykurt gibi bir şey geldi?
Ha yok yok. Esasında e, Fukara Tahir diye biri vardır sendikacılık tarihinde. Oradaki fukara e, ona takılmış bir ek sıfattır. Esas adı Tahir Öztürk'tür ama Fakir Bey'in <laughs> adı gerçekten Fakir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
Peki hocam, bir şey sormak istiyorum. Sizce TÖS ne kazandırdı sendikacılıkta bu ülkeye? Şimdi aldığı zammı tabii ki bir yere koyuyoruz ama genel anlamda bu soruyu size soruyorum. Sizce, sizin yorumunuzla Türkiye'deki sendikacılığa ne kazandırmıştır TÖS?
Şöyle bir e, tabanına güvenmek. Çünkü o dönemde bazı sendikalar e, ücret zammı alıyordu ama bunu tabanını harekete geçirerek ve yönetim kadrolarıyla taban üyeler arasında samimi, sıcak bir bağ kurarak değil de üstten bazı siyasi ilişkiler aracılığıyla alıyordu. E, Türkiye Öğretmenler Sendikası yönetim kadrolarında yer alanların hiçbir ayrıcalığa sahip olmadığı, ayrıcalık peşinde koşmadığı. E, Fakir Bey birçok yerde şunu söylüyor: biz yoksul bir halkın öğretmenleriyiz. E, hayat tarzımız onlara uygun olmalı. Biz Amerikan sendikacıları gibi değiliz. Altımızda lüks arabalar, e, oturduğumuz yerlerde, sendikalarımızda o büyük mobilyalar falan olmamalı. Halkımız nasıl yaşıyor, nasıl yaşıyorsa biz de normal öğretmen olarak yaşıyorsak, nasıl yaşa- yaşıyorsak sendikalarımızda öyle olmalı diyordu. Bir bu. İkincisi milliyetçilik, ama bu dar, ırkçı, başkalarını dışlayan filan değil. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı'nda Amerikalı uzmanlar vardı o tarihlerde. TÖS bu Amerikalı uzmanların ülkeyi terk etmesini ve bizim milli eğitimimizin milli çıkarlar doğrultusunda düzenlenmesini istiyor. Bunlar çok önemli. Yani sendikacılık hareketine sendikacı nasıl olmalı dendiğinde örnek olarak gösterebileceğimiz bir kadroydu Fakir Bey ve arkadaşları.
Allah rahmet eylesin, ne güzel bunları söylettirmek bile, hani bir atasözümüz vardır, yiğit ölür, adı kalır ardından, belki kendisi yaşıyordur ama e, çok şey kazandırmış anlat, anladığıma göre.
Evet. Gerçekten öyle.
Teşekkür ediyoruz hocam. E, diyelim ki bütün sendikalarımız TÖS'ü bu konuda en azından iyi yanlarını örnek alarak yollarına devam ederler diyelim.
Keşke.
Ekleyeceğiniz bir şey var mı hocam bu konuyla ilgili?
Yok, teşekkür ederim.
Bu bölümü bitiriyoruz. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.